Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri bugün de devam ediyordu. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ise kamera arkası samimi görüntüleri gündeme bomba gibi düştü. Herkes bu ikilinin küs olduğunu konuşurken görüntüler herkesi şaşırttı ve tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. İşte Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bugünkü kamera arkasından samimi görüntüleri.